Değerli izleyenler, kalp krizi sonucu hayatını kaybeden oyuncu Vural Çelik'e veda vaktiydi bugün. Ailesi, sanatçı dostları son görev için cami avlusunda buluştu.
Bu gencecik yaşta ben niye ölüyorum ya?
Anneciğim bak hasta olacaksın.
Kalp krizine yenik düşen oyuncu Vural Çelik bugün son yolculuğuna uğurlandı.
Kokunu içime çekeceğim bacı dedi. Artık bana kim bacım diyecek.
Yani sözün bittiği yer.
Son görev için sevenleri bir araya toplandı.
Güzel kalbi olan fakat yalnız bir arkadaşımızdı.
Bence bir çocuktu. Çocuk gibi duyguları vardı.
Törende annesiyle kız kardeşi gözyaşlarına boğuldu.
Annem, anne, anne, anne.
Vural Çelik, Barbaros Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'na defnedildi.